Amına kodum çıkacaksın yukarı. Ne biçim yollar bunlar be ya. Abi biraz şu an sıkıldım ama yani başka da yolumuz yok gibi gözüküyor ya. O dönen şeyleri yapamam ben. Böyle acık acık gideceğiz. Acık acık amına koyayım. Çıkacağız yukarı anasını siktim. Ondan sonra özgürüz bir daha zaten. Ondan sonra oyun bitiyor zaten ama. Altı üstü en tepeye çıkacağım amına koyayım. Sikeceğim böyle ulaşırım bununla ya. Niye bastım bilmiyorum amına koyayım. Abi çok uzunmuş bu çitlerde be ya. Ben bunları kısa sandım amına koyayım. Niye bu böyle be ya? Vallahi sıkıldım ha. Sıkıldım şu anda sıkıldım. A- Ananı sikerim. Ananı sikeyim. Abi orospu çocuğu düşürdü beni ya. Benim hatam yok onun biliyorsunuz. Ben hata yapmam. Ama düşürdü beni gördünüz yani. Buradan nereye gidiliyor lan öyle? Oradan oraya diyor. Buradan buraya diyor. Oradan da şuraya diyor. Amına kodum sikeceğim belasını ya. Tepeye düştük amına kodum. Hadi buradan nasıl gideceğiz şimdi? Tutun lan geri zekalı. Bilerek koşmadan zıpladım. Tutun lan! Tutun geri zekalı! Koş şimdi zıpla. Tamam sorun yok. Çıkarttım yine ben benim herifi. Tamam sorun yok. O kadar aşağı uçmadık dostum. O kadar aşağı uçmadık. Yine böyle yarak gibi şeyleri koymuş buraya amına koyayım. Ortaları boş bundan da. Bundan da ortaları boş amına koyayım. Bundan da ortaları boş ortaları. Heh, yine geldik buraya. Bu sefer tekerlekten çıkacağım abi. O çitler sarmadı beni. <laughs> Göreceksiniz amına koyacağım onu. Böyle çıkarım işte amına koyayım. İşte böyle. Amına soktum. Aşağıda düşmeyeceğim. Şimdi tekerleklerden gideceğiz dayı. O çitler yalan onlar yalan. O çitleri ibneliğine koymuşlar. Sırf biz düşelim diye amına koyayım. Hoşuna gidiyor tabi amına koyayım. Hoşuna gidiyor tabi ben aşağı düştüm mü? Ben aşağı düşersem hoşuna gidiyor. Hoşuna gidiyor. Ananı sikeyim senin ben. Senin amına koyayım ben. Ta buraya düşülür mü ya? Abi nasıl bir yuvarlak koydunuz oraya ya? Tutunulmuyor bile ya. Ya en aşağı düştüm. Şimdi hiç konuşmadan en yukarıya çıkacağım dostum. Yukarıda görüşürüz.